Pekin Güney Tren İstasyonu'ndan hızlı trenle yola çıktım. İstikametim Çin'in en güzel şehri olarak kabul edilen Hangzhou şehri. Birçok kişi Çin'de gerçekten bu şehri Çin'in en güzel şehri olarak söyler. Yaklaşık 1275 kilometrelik bir yolumuz var. 4,5 saat gibi bir sürede bu yolu almayı planlıyoruz. Az önce baktım, saatte 350 kilometre bir hızla gidiyoruz yaklaşık olarak. Neden Hangzhou'ya gidiyorum? Burada Uluslararası Online Edebiyat Haftası var. Bu hafta kapsamında çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Biz de bu etkinliklere katılacağız. Daha da önemlisi online edebiyat alanında Çin'in en önemli yazarlarıyla, tanınmış yazarlarıyla tanışma, sohbet etme imkanımız da olacak. Online edebiyat çok ilginç bir konu, kültürel bir fenomene dönüşmüş durumda. Bu videoda hem online edebiyata dair aldığım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de Hangzhou neden Çin'in en güzel şehri olarak kabul edilir? Biraz da çekim yaptığım mekanlarda Hangzhou şehrinin güzelliklerini hissetmenizi istiyorum. Ama önce gelin şu tren yolculuğunun tadını çıkaralım ve coğrafyanın derinliklerine doğru dalalım. Uluslararası Online Edebiyat Haftası düzenleniyor Hangzhou'da. Bu hafta sırasında çeşitli etkinlikler yapılıyor. Sabah bir foruma katıldık. Yazarlar vardı, sektör temsilcileri vardı. Burası da sergi alanı. Online edebiyat sergisi de düzenleniyor. Kimler katılıyor? Platformlar var bir kere öncelikle. Türkçe'de şu an aslında başlamadığı için internet edebiyatı, online edebiyat çevirisi bile sıkıntı. Nasıl çevirsek bilemiyorum. Çince'de Wanluo Wenxue diyorlar. Yani tam anlamıyla aslında internet edebiyatı ama Türkçe'de internet edebiyatı, online edebiyat deyince bilmiyorum aklınıza ne geliyor? Olay şöyle işliyor, anlatayım size. Dijital platformlar var efendim. Tıpkı mesela Netflix gibi düşünün. Onlar nasıl dizi, belgesel, film yayınlıyorlar. Bu platformlarda yazarlar hesap açıyorlar ve günlük hikayelerini, romanlarını oraya bölümler halinde, tıpkı bir dizinin bölümlerini yayınlamaları gibi periyodik olarak yazarlar da romanlarını parça parça haftalık artık hangi periyotta isterlerse bu platformlara koyuyorlar. Ve belli bir süre sonra, ilk başta ücretsiz bu iş yapılıyor. Belli bir süre sonra okunma sayısına göre size para kazandırıyor. Yazarlara para kazandırıyor. Telif haklarıyla para kazanıyorlar. Özellikle isim yaptıktan sonra, belli bir şöhret yakaladıktan sonra, ki Çin'de biliyorsunuz pazar çok çok büyük. O şöhreti yakaladığınız andan itibaren inanılmaz paralar kazanabiliyorlar. Mesela Zhang Wei İsimli bir yazar var, internet yazarı. Birkaç yıl önce Çin'in en zengin yazarları sıralamasında bir numaradaydı. Kazandığı parayı da şöyle söyleyeyim size, senelik 16 milyon dolarlık bir gelirden söz ediliyor. Online edebiyatta, internet edebiyatında böyle bir piyasa oluşmuş durumda. Neden? Çünkü aslında sadece yazdıklarından para kazanmıyorlar. Şöyle de ilişkili bir şey olmuş. Şimdi internet edebiyatı denen tür Çin'de aslında bütün eğlence sektörünü besleyen bir kaynağa, bir damara da dönüştü. Öyle ki bir internet romanı yayınlanıyor internette. Sonra bunu diziye uyarlıyorlar veya sinema filmine uyarlıyorlar ki 2015 yılında bir örneğini hatırlıyorum. Miyu efsanesi vardı. The Legend of Miyu. Onun yazarı da Jian Shennan isimli bir hanımefendi. Mesela Çin'de izlenme rekorları kırdı. Mesela bu kıyafetlere Hanfu deniyor. Geleneksel Çin kıyafetleri. Qipao mesela çok meşhurdur. Çin tarzı kıyafet denince hep Qipao'yu biz biliriz ama Qipao daha yeni bir şey aslında. Çin hanedanı, hatta Çin Cumhuriyeti'nin başlarında falan da hala da giyilir Qipao bu arada. Özel gecelerde falan Çinli kadınlar Qipao giyerler ama Hanfu çok çok daha eski. Böyle Tang hanedanı, belki daha da eskiye götürülebilecek bir Çin kıyafeti. Şimdi online edebiyat fuarında bu kıyafetler de karşımıza çıkıyor. Bu da çok ilginç çünkü aslında genellikle fantastik tarihi hikayeler yazıyor yazarlar. Bu romanlardaki karakterlerin giydikleri kıyafetler de aslında burada sergileniyor. Bir çeşit cosplay, yani çok acayip aslında. Eğlence sektörünün farklı işleri, alanları iç içe geçiyor. İnternet edebiyatı çok tuhaf bir sektör. Mesela kitap kapakları var. Yayınlanmış kitapların kapakları. Fantastik tarihi kurgular genellikle. Hangzhou'ya bu ikinci gelişim. Daha önce 12 yıl önce gelmiştim. 2011 Mayıs'ıydı, çok iyi hatırlıyorum. Çünkü Çin'de benim ilk seyahat ettiğim, ilk gezdiğim şehirdi Hangzhou. Bir açıdan iyiydi. Başka bir ülkeye yaşamaya gidiyorsunuz ve ilk yolculuğunuzu o ülkenin en güzel şehirlerinden birisine yapıyorsunuz. Rüya gibi bir başlangıç oluyor ama bir açıdan da hiçbir şey bilmiyorsunuz o ülkeye dair. Dilini bilmiyorsunuz, yolunu yordamını bilmiyorsunuz hayatın. Dolayısıyla Hangzhou hep gözümde tüten bir şehirdi. Tabii burası sadece park, bahçe mimarisi anlamında değil, çevresindeki pagodalarla, tapınaklarla manevi boyutu olan da bir yer. Bu açıdan da enteresan. 2011 yılında UNESCO Dünya Kültür Mirasları listesine alınıyor Xihu Gölü ve çevresi. Sebep olarak da Dünya Mirası listesine alınmasının temel sebebi ise aslında insanla doğa arasında ideal bir bütünleşmeyi sembolize ettiği için burayı Dünya Mirasları listesine alıyorlar. 2016 yılında bir kitabım yayınlanmıştı. Göğün Altında Bir Dünya, Çin'de 5 Yıl, 10 Kent isimli kitap. Orada 10 şehir üzerinden Çin kültürünü, tarihini, Çin'de yaşamı anlamaya çalışıyorduk. Ve o şehirlerden biri de Hangzhou'ydu. Hangzhou şehriydi. O kitapta Hangzhou'yu anlatırken bir ifade kullanmıştım, bir başlık kullanmıştım. Şiirden şehre, şehirden şiire demiştik. Çünkü çok enteresan bir hikayesi var. Buranın bu kadar güzel ve estetik bir şekilde yıllardır, bin yıldan uzun bir süredir Var olabilmesinin arkasında aslında iki tane şair var. Bunlardan biri Tan Hanedan döneminin şairlerinden Bai Juyi ve diğeri de Son Hanedan döneminin şairlerinden. Aralarında yaklaşık 270 yıllık bir dönem farkı da var. Su Dongpo yani Su Shi. Çok ilginç aslında eski Çin'de devlet adamları aynı zamanda sanatçı kişilikleri de çok gelişmiş isimler. Şiirle uğraşıyorlar, resimle uğraşıyorlar. Ve bu iki isim de Bai Juyi ve Su Dongpo buraya valilik yapmak için geliyorlar. Ama aslında şair kimlikleriyle çok bilinen, bugün hala Çin tarihinde kimse onları vali olarak hatırlamaz, şair olarak hatırlar. Ve Xihu'nun bu hale getirilmesinde çok büyük emekleri oluyor. Burası aslında yakındaki Qiantang Nehri'nden kopmuş ve neredeyse bataklığa dönüşmek üzere 8. yüzyıl olması lazım Bai Juyi buraya ilk geldiğinde. O çok büyük bir efor sarf ediyor. Yüz binlerce işçiyi çalıştırarak bununla da kalmıyorlar. Burayı estetize ediyorlar. Aslında şiir gibi bir şekil veriyorlar. Yani bir şair elinin dokunduğunu hissedebiliyorsunuz burada. Xihu yani Batı Gölü sadece Hangzhou için değil aslında bütün Çin için çok önemli ve model bir yer. Çin'de park ve bahçe mimarisi esin kaynağını en çok buradan alıyor. Bütün Çin'de çok bilinen bir söz vardır. Buraya gelince onu söylemeden olmaz. Şöyle derler Çinliler. Shan you Tiantan, Xia you Suhan. Yani yukarıda cennet, cennetin altında Suzhou ve Hangzhou vardır. Suzhou da yine Hangzhou'ya çok yakın bir şehir. Orası da Çin'in Venedik'i olarak tabir edenler var. Yani cennetten bir parça olduğu düşünülür Hangzhou'nun. Öyle bir güzellik atfedilir. Hangzhou'yu ve özellikle Batı Gölü'nü görünce aklıma bir ifade geliyor. Rahmetli mimar Turgut Cansever'in eserlerinde sıklıkla kullandığı ve mimarlık düşüncesini, felsefesini üzerine bina ettiği diyelim bir ifade. Dünyayı güzelleştirmek. Bunu aslında bir hadisi şeriften yola çıkarak geliştirdiği bir konsept ve tüm mimarların aslında temel görevinin bu olduğunu, dünyayı güzelleştirmek olduğunu söylüyor. Belki yerel yönetimler için de böyle olduğunu düşünebiliriz. Belediyelerin de temel görevleri aslında yaşadıkları ve yönettikleri çevreyi, dünyayı güzelleştirmektir. Hangzhou ve özellikle bu muhit, Batı Gölü gerçekten bunun en güzel örneklerinden biri. Bu da ilginç bir detay. Park boyunca böyle klasik Çin müziği çalıyor. Güzel bir arka plan müziği olmuş o da. Bu gördüğünüz manzarayı deneyimlerken arka planda da klasik Çin müziğinin hafif tınıları size eşlik ediyor. Umarım telif hakkı gerektirmeyen bir müziktir. Şöyle biraz kullanmak isterim.
大家好。 <laughs> 好热是不是？谢谢谢谢。你们是杭州人吗？
不是，我们不是本地人，我们也是游客。
啊，外地人。啊，我们都是外地的。
外地人。
<laughs> 好，拜拜。
拜拜，生活愉快。